Merhaba çocuklar. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeniniz Nesrin Döner. İkinci dersimizle sizlerle birlikteyiz. Bugün SketchUp altı programında üç boyutlu bir merdiven çalışması gerçekleştireceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Şablon tercihlerini ayarlamayı öğrenmiştik. Pencere menüsüne tıklayalım. Tercihler seçeneğini seçelim. Gelen sistem tercihleri bölümünden şablon seçeneğini seçelim. Çizim şablonu bölümünden açılan oka tıklayalım. Metrik santimetre üç D seçeneğini seçelim ve tamam düğmesine tıklayalım. Yaptığımız ayarlamaların geçerli olması için dosya menüsünden yeni seçeneğini seçelim ve kendimize yeni bir çalışma sayfası açalım. Bugün çizeceğimiz şekillerin uzunluk ölçüsü santimetre cinsinden olacak. Ekranın sağ alt tarafında bakın uzunluk bölümü bulunmaktadır. Şu an uzunluk bölümünün karşısı boş. Çünkü ekranımızda herhangi bir çizim bulunmamaktadır. Evet, merdivenimiz için ilk olarak bir kare çizeceğiz. Dikdörtgen aracını seçelim ve yeşil eksen ile kırmızı eksen arasında bir başlangıç noktası belirleyelim kendimize. Farenin sol tuşuna basalım ve basılı kalalım. Sol tuşu hiç bırakmıyoruz. Faremizi yavaşça hareket ettirelim. Evet, ekranın alt köşesinde, sağ alt köşesinde bulunan uzunluk bölümü boyutlar olarak değişti. Bakın ve bize iki tane kenar uzunluğu veriyor. Kare ya da dikdörtgen olacak şekilde. Biz farenin sol tuşunu hiç bırakmadık bu arada, bırakmıyoruz. Klavyemden sayı tuşlarını kullanarak buraya uzunluk ölçüsü gireceğim. yüz seksen noktalı virgül koymam lazım. İlk kenar uzunluğu yüz seksen, ikinci kenar uzunluğu da yüz seksen olacak. Shift tuşuna basılı kalıp klavyemdeki Shift tuşuna ve noktalı virgül tuşuna da tıkladığım zaman evet noktalı virgülü yazmış oluyorum. Tekrar yüz seksen sayısında giriş yaptım ve klavyemdeki Enter tuşuna tıklıyorum. Farenin sol tuşunu bırakıyorum. yüz seksen santimetreye yüz seksen santimetre boyutlarında bir kare çizmiş oldum. Yörünge aracı ile evet çizdiğim kareyi değişik açılardan izleyebilirim. Evet, şimdi karemize bir yükseklik kazandıracağız ve bunu üç boyutlu hale getireceğiz. Yüksekliğinin uzunluğu da yüz yirmi santimetre olacak.
Genişlet daralt aracını seçiyoruz. Çizdiğimiz karemizin yüzey alanına geliyoruz. Bakın hemen işaretlendi. Farenin sol tuşuna basıyoruz. Basılı kalıyoruz, bırakmıyoruz. Faremizi yukarı doğru hareket ettiriyoruz. Evet. Ekranın sağ alt tarafına dikkat eder misiniz çocuklar? Boyutlar bölümü uzaklık olarak değişti. Evet. Bir uzaklık değeri, yani yükseklik değeri gireceğim. yüz yirmi santimetre. Evet, yüz yirmi yazıp klavyeden Enter tuşuna tıklıyorum ve farenin sol tuşunu da bırakıyorum. Tekrar yörünge aracı ile evet üç boyutlu şeklimi farklı açılardan inceliyorum. Çok güzel oldu. Evet, şimdi bu şeklin yan yüzeyini çeviriyorum. Yeşil eksen benim karşıma gelecek şekilde. Evet. Şimdi bu şekilde basamak basamak bölümleyeceğiz bu şekli. üç tane basamak elde edeceğim bu merdivenimde. altmış santim, altmış santim olarak bu kenar çizgisini üç eşit parçaya böleceğim. Bunu yapabilmem için şerit metre aracını kullanmamız lazım. Şerit metre aracına tıkladık. Evet, birlikte tıkladık. Geldik. Uç noktaya, bakın alt kenarın uç noktasına geliyorum. Farenin sol tuşuna bir kere tıkladım ve bıraktım sol tuşu. Şerit metreyi sağa doğru hareket ettiriyorum. Uzunluk ölçüsü bakın aşağıda değişiyor. Klavyemden altmış sayısını yazıyorum ve Enter tuşuna tıkladığım zaman bakın buraya bir işaret koydu. Şimdi ikinci bölme işlemini gerçekleştireceğiz. İşaretin üzerine geliyorum. Farenin sol tuşuna bir kere tıkladım, bıraktım. Şerit metreyi sağa doğru kaydırıyorum ve klavyemden altmış sayısını yazıyorum. Bakın uzunluk bölümünde altmış yazıyor. Enter tuşuna tıkladığım zaman evet bir işaret daha koydu. Şöyle yörünge aracı ile bakın. Evet, üç eşit parçaya bölmüş oldum burayı. Evet, şimdi buradaki basamak işaretlemelerini yapacağız birlikte. Tekrar şerit metreyi aldım. Birlikte alalım şerit metreyi. Evet, ilk işaretin, koyduğumuz ilk işaretin üzerine geliyoruz. Bir kere tıkladık ve bıraktık farenin sol tuşunu, yukarı doğru hafifçe çıkıyoruz. kırk santim olarak ayarlayacağız basamak yüksekliğini. Bakın uzunluk bölümünde kırk iki yazıyor. Klavyeden kırk yazdığım zaman evet direkt uzunluk bölümü kırk oldu ve klavyeden Enter tuşuna bastım. Evet, işaretimiz oldu. İlk basamağım, basamağımızın işareti.
İkinci işarete geliyoruz kenar çizgisi üzerinde. Tıklama işlemini gerçekleştirdik farenin sol tuşuyla. Yukarı doğru hareket ediyoruz ve ikinci basamak seksen santimetre olmalı. kırk, kırk, seksen. Evet, seksen değerini girdim uzunluk bölümüne. Enter'ladığım zaman birinci basamak, ikinci basamak ve üçüncü basamak. Hadi çalışmamızı bitirmek üzereyiz. Şimdi dikdörtgen aracını tekrar seçelim. Evet, bakın. Şimdi basamaklarımızı çizeceğiz. İlk işarete geliyoruz. Çizeceğim dikdörtgen şekline lütfen dikkat edin çocuklar. Evet, işaretin tam üstünden sol tuşa bastım, basılı kaldım. Yana doğru yan kenar çizgisine mutlaka değiyorum ve yukarıya doğru üst kenar çizgisine de değiyorum. Ve tuşu bıraktım. Şimdi ikinci dikdörtgenimi çizeceğim. İkinci işaret üzerinden farenin sol tuşuna tıkladım. Yana doğru ve yukarıya doğru üst kenar çizgiye ve yan kenar çizgiye değecek şekilde tuşu bıraktım. Evet, çok güzel oldu. Çalışmamızı tamamlamak üzereyiz. Hadi bakalım. Şimdi şu yüzeyleri bizim silmemiz lazım. Bunları genişlet daralt ile yok edeceğiz. Tıkladık genişlet daralta. İlk çizdiğim dikdörtgenin üzerine geliyorum. Bakın, dikdörtgen yüzeyi hemen işaretlendi. Farenin sol tuşuna bastım, basılı kaldım ve bunu içeri doğru itiyorum ta ki sıfırlanana kadar ve bıraktım. Evet, bakın ilk basamağım oluştu. Şimdi ikinci dikdörtgene aynı şeyi yapıyorum. Yüzeyindeyim. Farenin sol tuşuna bastım, basılı kaldım ve itiyorum, itiyorum. Evet, sıfırlanana kadar ve bıraktım. Evet, çok güzel. Mer- merdivenimiz oluştu. Yörünge aracını seçelim. Merdivenimize değişik açılardan bakalım. Çok güzel, üç boyutlu bir merdiven elde ettik. Bu işaretlemeleri silebiliriz. Silgi aracını seçelim. Şu kesik kesik olan çizgilere tıklayarak bunları silelim. Evet, ellerinize sağlık çocuklar. Çok güzel bir çalışma oldu. İsterseniz adamımızı merdivenin üstüne koyalım. Bakın burada taşı kopyala aracımız var. Taşı kopyala aracını seçtim. Evet, adamın üstüne geldim. Bir kere tıkladım ve tuşu bıraktım. Şöyle yavaşça onu merdivene doğru hareket ettiriyorum. Öncelikle merdivenin içine doğru geçecek. Hiç önemli değil. Bunu şimdi yukarı doğru taşıyacağız. Evet. Şimdi bir kere daha farenin sol tuşuna tıklıyorum ve adamı orada bıraktım. Şimdi mavi eksen üzerinde adamı yukarıya taşımam lazım. Bir kere adamın üstüne tıkladım. Farenin sol tuşunu bıraktım. Mavi eksen doğrultusunda adamı yukarı doğru taşımaya çalışıyorum.
Evet, evet ve bıraktım. Çok güzel. Şimdi şöyle bir çevirelim. Evet, adamımız merdivenlerin üzerinde. Harika bir çalışma oldu. Ellerinize sağlık çocuklar. Siz de bu çalışmayı evinizde birkaç kere yapabilirsiniz. Farklı çalışmalar deneyebilirsiniz. Basamak sayısını arttırabilirsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın çocuklar.